Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, 6 Eylül Cumartesi İstanbul yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, İstanbul'da 9 koşulu program var. Güzel koşular var. Yani baktığımız zaman birinci koşu, ikinci koşu, dördüncü koşular, sonra beşinci koşu ve altıncı koşu çimdeydi. Maalesef bir tek altıncı koşu çimde olacak. Geri kalan koşular sentetiğe alındı sevgili dostlar. Hem de ki sahadaki arkadaşlarla görüştüğümüz zaman zaten ben sabah aradım kendilerini. Abi dedi, pek bilgi yok dedi. Daha sonra sizlere bilgi vereceğiz. Çim pistler değişti sevgili dostlar. Kurgularımız da ona göre olacak. Yani elimize gelen son dakika duyumları tabii ki sizlerle paylaşacağım. Hatta açık atacağım sevgili dostlar. Katıl butonuna da tabii ki izleyen arkadaşlarımız var. Oraya da atacağım. Bu İstanbul programında sahadan son gelen duyumları açık olarak sizlerle paylaşacağım. Çünkü pistler değişti, yorumlarımız değişti. Tabii ki çime göre biz yorum yapmıştık. Tabii ki kurgumuzu yine oynayacağız. Bakalım sevgili dostlar. Ona göre tabii ki sizlerle değerlendirirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Birinci koşu çimdeydi, sentetiğe alındı. Yani 5 nokta ağır bir yani çim varmış. Sevgili dostlar, onun da bilgisini aldık TJK'dan. Zaten izledik ve de alındı. Evet, burada ilk etapta önerilen isimler 4 nolu King Pisa yine önde önerildi. Yani çıkan at var mı diye sorduğumda jokey değişiklikleri var sevgili dostlar. Yani 3 nolu Safkan burada raporlu olduğundan dolayı hemen yeri geldiği zaman konuşuruz onu sevgili dostlar. Evet, birinci koşuyla hemen geçelim. 4, 6, 7, 5, 2 ve 1 şeklinde 4, 6, 7, 5, 2 ve 1 şeklinde önerilen bir koşu oldu. İkinci koşuya geçtiğimiz zaman burada da bir nolu Safkan Halis Karataş'ta çok çok önde tutulan isim. Yani sentetikleri iyi koşacaktır ama biz sentetiğe döndüğü için burada Gökhan Kocakay ile 6, 2 ve 5 nolu safkanları da kurgumuzun içerisine aldık abi. Bir çok çok önde ama 6, 2 ve 5 olarak değerlendirebiliriz dediler. Üçüncü koşuda Bahay Bahir Damla Atasoy'la net bankomuz olacak birinci altılı ganyana böyle bir giriş yapacağız dediler. Bir nolu Bahar Bahir banko olarak geldi. Evet, dördüncü koşuda Burası da çimde koşulacaksa kuma alınınca burada da iki nolu platform hem çim hem kum olsa da çok çok önde koşu, yani sentetik olsa da çok çok önde bir alternatif banko olarak değerlendirebiliriz. Birinci altılı ganyan için, yani ikinci altılı ganyan başlıyor ya burada. Birinci altılı ganyan için sağdaki arkadaşlar biz ikinci bankomuzu burada yapacağız ama ikinci altılı ganyana yıkacağız dediler. Kim ne dediğimde zaman bir nolu Girdabınoğlu, Altınoğlu Baran Reis, 7 Egetay ve de 8 nolu Taşucu. Bunları da kurgumuzun içerisinde alacağız. Birinci altılı ganyanın için 2 nolu platformu banko olarak değerlendireceğiz. İki bankolu bir kurgu gireceklermiş ama ikinci altılı ganyan başlangıç ayında 1, 6, 7, 8'de platformun yanına eklediler. Sentetik olunca işler değişti abi dediler. Ha, tabii ki gene kazanmaya yakın ama platform bizler burada birazcık sürpriz aradık dediler. Evet, 5. koşuya geçtiğimiz zaman iki nolu Safkan. Evet, Mehmet Akyavuz yerine burada raporlu olduğundan dolayı Akın Sözen binecekmiş sevgili dostlar. Bunun bilgisini vereyim. Akın Sözen binecek. Mehmet Akyavuz raporlu olduğundan dolayı. Hemen geçelim yorumumuza. Yani iki nolu Safkan çok çok önde önerildi. Yani pist değişince, sentetiği değişince sentetiklere müthiş bir koşu çıkartacaktır. Ama tabii ki Coco Loco da Gökhan Kocakay ile rakibi oldu dediler. 5 ve 2, 2 ve 5 ayrımsız kurgulun içerisinde olması doğru olacağını düşünüyorlar. 2 ve 5 olarak değerlendi. Evet, 6. koşu burada. Çimin yine ağır olmasından dolayı inşallah kaza bela vermez safkanlara. Jokerler de aynı şekilde. Yani burada 2 ile 8 nolu safkanlara ekliyor. Benim burada Giner Birella Balkom'du sevgili dostlar. Burada da Mehmet Akyavuz raporu olduğundan Selim Kaya binecek. Giner Birella'ya bunun da bilgisini vereyim sevgili dostlar. Selim Kaya ile start alacak. Evet, çok çok form yakalayan bir General Birella var abi. Evet, yani çim ağır olduğundan dolayı, çünkü burada ağır çimde Lavender var. Bu Halis Karataş'la start alacak. Mutlaka eklensin. Yani 3 nolu General Birella'nın arkasında 5, sonra 10 nolu Sako Amazik Touch, 2 nolu Çayka ve 6 nolu Mangusto önerildi sevgili dostlar. 3, 5, 10, 2 ve 6 şeklinde bir sıralama geldi. Evet, geçelim 7. koşuya. Zaten burası sentetikti. Sentetikte devam edilecek. Sonraki koşular zaten 7, 8 ve 9. koşularda genelde sentetikti. Sentetikte koşulacak. Çimden sentetiğe dönmedi sevgili dostlar. Bunun bilgisini verelim. Evet, burada 7 nolu Safkan ilk önde önerildi. 8, 9, 1, 3 ve 5 şeklinde bir sıralama geldi.
Evet, geçelim 8. koşuya. Banko olarak Obir Çelik, Tolga Yıldız'la sağdaki arkadaşın net bankoları oldu sevgili dostlar. 3 nolu Obir Çelik banko. Yani burada rakip hanesine kim olur derseniz sevgili dostlar, yani arkadaşlara da sorduğumuz zaman 5 nolu Torantay. Abi Obir Çelik'i yıkacak arkadaşlar 5 nolu Torantay'a da gidebilir ama biz Obir Çelik'in kazanması gerektiğini düşünüyoruz ve de bizim net bankomuz Obir Çelik oldu dediler. Evet, geçelim son koşu 9. koşuya, ikinci altılı son ayağa. Burada da sıralama 6, 5, 4, 1, 2, 3 ve 10 şeklinde bir sıralama geldi son koşu için. Evet, Bursa'dan aktaracağım. İstanbul'daki sahadaki arkadaşların görüşleri bu şekildeydi. Tabii ki son karar sizlerin, ona göre değerlendirip ona göre kurgularımızı oynarsınız sevgili dostlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol şanslar.